Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer görmüş olduk çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce hemen şöyle bir like videomu atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız. Ama ve lakin arkadaşlar bu hiç iyi bir şey değil mi abi ya? Bunu söyleyesim de gelmedi. Hasta olarak oynayacağım. Wow! Aç gözünü seyret. Ben Shrek Rabies oldum. Vallahi bak. İnfluenza. Wow! Rabies. Şamar bile atılmıyor. Malaria. Zing zing. Pneumik. Plague. Hayır. Oğlum çok problem. Demiren eşek. Ben tabi doktor değilim. Sınırları dışarı çıkmayalım. Yellow fever var. Durun arkadaşlar. Acilen yemek lazım be. Bu çok acayip. Parkinson var. Halis vaktiz olmuyor. Shrek Rabies'im lan ben. Ucundan hemen anlatayım size nasıl hasta olayım. Bir tane mod buldum arkadaşlar. Bu arada siz de açıklama kısmından indirip oynayabilirsiniz. Bu modla birlikte arkadaşlar oyunda böyle hastalık iksirleri değil aslında. Hastalık şırıngaları var. İğne yapayım kendimize. Şöyle pıs diye bir iğne yapayım. Ondan sonra hastalığı yaşayık. Yani öyle bir olay var. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden sizlerden bu videoyu tam tamına üç bin like bekleyeyim, haberiniz olsun. Tamamdır. Hemen başlayalım. Tamam, şimdi kulaklığımızı taktık. Şöyle ki arkadaşlar size hemen göstereyim. Anam! Bakın Gomde burada arkadaşlar. Bütün iksirler. İksir de değil. Şırıngalar. Oğlum ne bileyim karıştırayım ya. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi influenza diye bir şırıngamız var. Sonra rabies diye bir şırıngamız var. Ben tabi doktor değilim, şey değilim. Ben bunun anlamını bilmem. Ben içip deneyeceğim işte. <laughs> Onun dışında malaria var. Ondan sonra pneumik plague diye bir şey var. Bu çok acayip. Bu nasıl bir isim oğlum? Acayip. Yellow fever var. Sarı hastalık. Yellow fever. Ne demek lan bu? Yellow sarı işte. Sarı hastalığı var. <laughs> Bilmiyorum ama bubonik plague var. Parkinson var. Anam! Bu Parkinson'u yanlış bilmiyorsam arkadaşlar titreme hastalığı. Bir bildiğim bu. O kadar. Influenza, influenza'yı da duydum da ne bileyim onu da bilmeyeyim. Neyse. Bir de Shrek rabiyesi var. Shrek benim bildiğim şey değil mi lan? Neydi o? Ha burada görüyorsunuzdur şu an. Çizgi film karakteri veya animasyon karakteri. Ne olduysa artık. Allah Allah. Bunun burada ne işi var oğlum ya? <laughs> Acayip bir durum. Neyse tamam. Şimdi ilk olarak influenzadan başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi içi arkadaşlar devam edeceğim yoluma. Bakın saatine basılı tutunuz. Hiç bırakmayınız. Bu arada size de öğreteyim. Anam! Wow! Bir dakika. Anam! Oğlum yamulduk. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi şurayı kırmaya çalışayım. Allah başımız gözümüz dönüyor. Dur. Bakmayın bakmayın. Suratıma bakın. Benimle iletişim kurabilirsiniz tam bu anda. Geçeyim mi? Anam! Tamam geçeyim. Arkadaşlar belli bir süre böyle bir size rahatsızlık vereyim. Tamam bunun olayı buymuş yani. Öğrenmiş olduk. İyi madenci yorgunluğu da gitti. Oğlum bununla düşseniz arkadaşlar. Bunu böyle on saniyelik değil de on saatlik yaşadığınızı düşünün arkadaşlar. Örnek vereyim ya. Bu harbiden çok problemli bir durum yani. Harbiden. Bununla yaşamaz. Oynanmaz oğlum bununla ya. Çok rahatsız edici bir olay. Bu arada influenza falan böyle garip garip hasta olanlar varsa arkadaşlar geçmiş olsun diyeyim. Yani bir şey de yapamayız. Elimizden bir şey gelmiyor ama Allah yardım etsin yani cümleten ne diyeyim yani. Bir keyfim kaçtı şimdi bak. Neyse tamam konumuz bunlar değil. Tamam biz eğlenmek için oyuna girdik sonuçta. Şimdi onun dışında zing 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 tamamdır. Dur crafting'i yapıştır. Şimdi arkadaşlar bir hastalıktan sonra kendime bir tane craft hakkı verdim. Sorgulamayın bunu. Olsun ya.
<laughs> Yok lan bir. Tamam dur dur. Sınırların dışına çıkmayalım. Şimdi ikinci hastalığımıza geçelim. Şimdi bu neymiş? Rabies. Gel lan gel. Sağ yapayım bu aşıyı. Anam! Bu istemiyor. Köylü var mı köylü? Tavşan da mı yok? Oğlum koyunu yapabileyim mi ya? Çok merak ettim gel. Sağ yapacağım. Ne olur sağ yapsın. Hayır! Gene kendime yaptım. Neyse tamam bunlar küçük sırlarımız. Yanlışlıkla diyor ya. <laughs> Oğlum çok problem. Demilen eşek. Anam! Eşek değil. Kafam bulanıyor ya. Adeta bir at kafasına benziyor falan. <laughs> Ya işin tezi bir yana bu at kafası. Evet arkadaşlar. At kafası yeni şey güncellemeyle birlikte görmüş olduğunuz şeye dönüştü. <laughs> Neyse tamam dur dur fazla şey yapmayalım. Tamam şimdi rabies diye bir şey var. Rabies. Rabies deneyelim. Haydi bismillah. Bakın arkadaşlar kendime enjekte edeyim şu an bak. Ne oldu? Anam! Yavaşlık dört geldi. Çok yavaşladım. Evet çok rahatsız edici bir durum. Bir şeyler var mı burada? Grafting, grafting herhangi bir şey olur. Tamam şimdi bir tane graft yapma hakkımız var. Anam! Bu ne? He bu da şeydi. Buraya şırınga koyunuz arkadaşlar. Buraya da bir şey koyunuz da ne koyulduğunu bilmeyeyim. O yüzden fazla şey yapmayın. Çaktırmayın. <laughs> Ben oğlum modu denemeye girdim. Ben modu komple bilmeyeyim ki ben de. Öğreneyim işte. Tamam neyse konumuz bunlar değil. Şimdi dur bakayım. Ne yapıyorsunuz lan? Köylüler. Tamam bakma lan. Şamarı yersin valla. Şimdi arkadaşlar bir daha gideceğim. Dur bakayım. Ama grafting'den bir şey yapma hakkımız var. Dur. Zınk. Zınk. Zınk zınk. Tamamdır. Zınk zınk. Tamam bunlar da böyle kalsın. Tamamdır. Grafting'den en azından bir şey yaptık sonuçta yani. Aklımızı kullandık. Tamam. Sonra malaria diye bir tane. Oğlum bu çok rahatsız edici bir ismi var ha bunun. Haydi bismillah şırınga dur. Enjekte edeyim bak. Tipe bak. Dererere deret. Nereye enjekte ettim acaba şu an? Ne oldu? Hayır! Zayıflık dört ve madenci yorgunluğu. Şu ana kadar gördüğüm en tehlikeli hastalık influenza. Onu fark ettim. Yani en rahatsız edici hastalık. Tabi bilmiyorum hani belki ileride daha farklılar vardır da. Şu anlık influenza arkadaşlar. Harbiden çok tehlikeli, rahatsız edici bir hastalıkmış. Yani zayıflık dört ve madenci yorgunluğu verdi. Yani bunlarla oynanayım mı? Vurulmuyor bile. Ama geçtikten sonra vurabilirsiniz tabii ki. Dur lan. Onlarla oynanayım merak ettim dur. Gel bakayım malaryadan bir fırt daha alalım <laughs> ya. İyicene şuruba çevirdik ama neyse yapacak bir şey yok. Anam! Tamam dur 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 dur. Hemen deneyeceğim. Mesela sağ şamar atabileyim mi? Zınk. Hayır. Oğlum zayıflık dörtte şamar bile atılmıyor. Ben bilmiyordum lan bunları. Böyle bir şey var mıydı yoksa modla mı gelmiş? Ne? Onu da yaz, yorumlara yazarsa sevinirim. Tamam bunu da öğrenmiş olduk. Extractor diye bir hastalığımız var. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bu oğlum bu bildiğin patlama ismi gibi lan. Ne oldu? Hayır! Gitgide artıyor. Oğlum bu problemli bir hastalıkmış ya. Vallahi problemli bir hastalık. Vuramayık ki buna. Vurabileyim mesela sana yakışıklı. Evet vuramadık. Giderken de çok yavaş arkadaşlar. Bakın yürürken inanılmaz ağır ve hiçbir şeye vuramayık. Bakın görmüş olduğunuz gibi şekil A'da. Demilen et kafası. Tipe bak ya. <laughs> Demilen. Ama sağ vurabilirim. Gel lan buraya. Hastalık geçti, hastalık geçti. Tabi ben şekil yapayım. Şimdi hastalığımın geçmeyeceğini düşünür at kafası işte ne bekliyorsun. Neyse şunları koyalım. Zenk zenk. Tamam bunu da çözmüş olduk. Sonra Yellow Fever. Bak bu da çok fantastik bir hastalığa benziyor. Haydi bismillah. Bunu da çektik. Haydi oğlum. Aldım valla. Anam! Lan bunda da bulantı var. Durun arkadaşlar. Acilen yemek lazım be. Acilen.
Oğlum bir dakika, bana fırın da lazım. Şu an çok şey lazım bana. Kırmam lazım. Kırmaya çalışayım. Ne olur. Kırılmıyor lan. Arkadaşlar evet. Yani bu hastalıklar olduğu zaman demek ki halis vaktiyiz olmuyor. Yani buradan bu anlaşılıyor. Tabi Minecraft'ta yapıldığı için ne kadar doğru ne kadar yanlış ben de bilmeyeyim yani. Bilenler varsa böyle aralarından ismini duyduğunuz yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Biz de bilgilenelim. Belki bir şeyler öğreniriz. Anam! Tamamdır, bayağı girdik. on üç tane. Tamam, adam alan çok bile ya. Şimdi bir tane fırın yapacağım arkadaşlar. Herhangi bir şey pişirilmesi gerekir diye dur bir tane de odun kırayım. Ne olur ne olmaz yanımızda dursun. Şimdi bir tane fırını zınk diye patlatacağım. Sonra bir tane de taş kazma yapacağım arkadaşlar. Gel lan buraya. Zınk. Tamamdır, taş kazmamızı da yaptık. Şimdi dur bakayım. Bu yünü yukarı koy. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Oğlum bir tane daha kırsaydım keşke. Hayır. Bir graft hakkım vardı, kullandım. Tamam. İki graft hakkım vardı hatta. Yellow Fever'ı da kullandım. Evet arkadaşlar iki. Bir dakika. Bir bunu graftladım. Bir bunu graftladım. Bir de bunu graftladım. Ben kaç tane kullandım? dört tane. Tamam. Doğru arkadaşlar. Şu an okeyiz. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Bir tane daha graftlamayacağım arkadaşlar ama. Bu ilaçtan sonra graftlama hakkım yok. Haberiniz olsun. Şimdi bunu gömçür. Hadi oğlum. Hadi oğlum, ne verecek? Bunun ismi neydi lan? Zayıflık dört ve yavaşlık dört. Oğlum niye zayıflık veriyor sürekli ya? Bu hastanın ismi de Bubonic Plague'ymiş. Çok acayip bir ismi var lan. <laughs> Rahatsız oldum. Niye bilmiyorum ya. <laughs> Tamam dur bakayım, şu koyuncuklardan biraz et gömçürmemiz lazım. Ve bizim açlığımızdan dolayı oğlum vuramayayım. Ne olur bitsin. Şu hastalığın geçmesi lazım. Tamam geçti. Şimdi dur bakayım. Hastalıkla arkadaşlar Minecraft oynanayım. Şu an onu deneyeyim. Oğlum dur sen. Yerinde dur. Aferin. Tamam şuradan bir tane daha koyun vardı. Bir et daha alacağım arkadaşlar. Zing. Şimdi bu etleri pişireceğim bir yerden de. Hani hastayken pek sıkıntı yaşamak istemiyorum şimdi yemek konusunda. Problem yaşanabilir yani. Şimdi fırınımızı zing zing diye buraya koyalım ve bunları pişirelim. Tamam bunları pişirirken şimdi diğer ilacımıza bakalım. Parkinson disease. Oğlum bu var ya titreme hastalığı benim bildiğim ya. Yanlış bilmiyorsam vallahi bak. İnşallah odur çünkü doğru bir şey bilmek isteyeyim. Kendimi çok cahil hissettim şu an ya. <laughs> Neyse tamam şunu bir daha gömçürelim. Dur o da pişti. Bir yemek daha gömçürelim. Getir oğlum getir. Oo afiyet olsun yarasın kurbağaya. Ya arkadaşlar şimdi normalde hastalık beni etkilemez diyeceğim de ne kadar dünyanın en güçlü, yakışıklı mı yakışıklı, zeki, karizmatik kurbağası olursa olun böyle şeyler bizi de etkileyebilir tabii ki.
Twelve seconds later.
Kurbağalık hali yani. Şunu da aldık. Tamam bunu da gömçürelim. Şimdi deneyeceğimiz hastalık Parkinson. Hadi oğlum bismillahirrahmanirrahim. Yine bunu da şırıngadan verdim kendime. Yavaşlık verdi. Yani bunda bir de titrem var arkadaşlar. Ben eminim ya titrem olduğundan. Muhtemelen Minecraft'ta tam yapamadılar. Ondan dolayı titremeyi koymayı unutmuş olabilirler. Normal ama. Şimdi peki benim aklıma ne geldi? Benim şu an bir graft yapma daha hakkım var. O yüzden zing zing. Wow! Tamamdır. Artık taş baltayla da geçtim iletişime. Güzel güzel. Bayağı kastık ya. Tamamdır. Sonra son olarak Shrek Rabies diye bir tane şeyimiz var. Hastalığımız var. Bunu da deneyelim. Ne yapayım lan? Suratıma bakma. Ben Shrek Rabies oldum desem inanır mısın? <laughs> Oğlum Shrek Rabies diye bir hastalık ismi var mı? Vallahi bak. Makara yapayım şimdi geçmiş olsun da. Böyle bir hastalık bence yok. Shrek Rabies ne ya? Neyse bak şimdi seyret. Aç gözünü seyret. Bak şu an Shrek Rabies olayım. İnanmayın belki vallahi bak. Dur bakayım. Yavaşlık dört verdi. Anam! Shrek Rabies'im lan ben. İnanmayın değil mi? Yüzsüz herif. <laughs> Ama inanman lazım. Yani Shrek Rabies de arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi sadece yavaşlık dört veriyor. Bir de ekstra olarak Evet, ekstrasını bilmeyeyim çünkü bu hastalığı bilmeyeyim ben. Pardon, ben önceki hastalıkta <laughs> kaldım. Kafam karıştı. Neyse arkadaşlar, evet görmüş olduğunuz gibi bu hastalık modu da bu şekildeydi. İleride aklımda var bir şeyler de hasta olarak böyle bir seriye mi başlasam ne yapsam çok güzel olabilir diye düşündüm. Neyse yorumlarınızı da bekleyeyim o şekilde. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Böyle biraz hastalık modlarını da inceledim. Böyle bayağıdır merak ettiğim bir şeydi. Aradım biraz buldum. Çok da zor bulunmadı açıkçası. Kesik atmayayım yani. Öyle siz de açıklama kısmına indirip oynayabilirsiniz. Aklınızda varsa fantastik video fikirleri de onu da yorum olarak belirtin. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Oğlum bir de Allah'a emanet derken normalde şöyle yapıyordum ben. Neyse bu sefer de ben değil. Bak Gukla Reis yapsın. Allah'a emanet.